Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine internetten para kazanma sitesi göstereceğim. Bu göstereceğim sitede düzenli bir şekilde ödeme yapıyor arkadaşlar. Boş vakitlerinizde kullanarak ek kazancınızı artırabilirsiniz bu site sayesinde. Zaten site içinde yapacağınız şeyler ücretsiz ve kolay şeyler arkadaşlar. Çoğunluk yorum yaparak para kazanacaksınız ya da kayıt olarak para kazanacaksınız ya da uygulama indirerek para kazanacaksınız ya da oyun oynayarak para kazanacaksınız. Bu tarz şeyler arkadaşlar. Zaten şimdi ödeme talebi nasıl oluşturulur falan onları da ben göstereceğim sizlere. Ek olarak bedava kupon kodu da göstereceğim. Kupon kodu sayesinde bedava bakiye de kazanacaksınız. Böylece daha hızlı bir şekilde ödeme talebi oluşturacaksınız. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar sizlere para kazanma sitesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin işinize yarayabilir. Bu site arkadaşlar takipçi alma sitesi. Çok uygun fiyatlara takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve tüm platformların takipçisini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu platformdan, bu siteden takipçi alıp başkalarına satarak para kazanabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi 2 TL 20 kuruşa bile Instagram takipçisi var. Bunlar 1000 adet fiyatları. Örneğin 2 TL'ye alıp 5 TL'ye satabilirsiniz ya da 5 TL'ye alıp 10-15 TL'ye satabilirsiniz. Böylece bu site sayesinde de para kazanabilirsiniz ya da hesabınıza takipçi, beğeni, izlenme falan lazımsa bu siteyi kullanabilirsiniz. Fiyatlar baya uygun arkadaşlar. Hizmetler de kaliteli. Bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Evet, şu an para kazanma sitesine de geldik arkadaşlar. Bu arada isteyenler telefondan da kullanabilir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi uygulama yazıyor. Bu sitenin uygulaması da mevcut. Uygulamaya bastığınızda direkt sizi uygulamaya yönlendiriyor. Buradan yükleme yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 50.000'den fazla kullanıcı zaten indirmiş uygulamayı. Eğer bilgisayardan falan kullanacaksanız direkt buradan siteyle de giriş yapabilirsiniz. Burada zaten kayıt ol bölümü var. Buradan kayıt olabilirsiniz. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yap bölümünden giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 23 TL bakiyem var. Bu sitede 20 TL üzeri bakiyeniz olduğunda ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Zaten burada da yazıyor arkadaşlar. Ödemeler 3-5 gün içinde yapılıyor. Burada da belirtilmiş. Ve burada görevler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yorum yap görevi. Burada da yorum yap görevi. Yorum yaparak para kazanabilirsiniz. Burada da mesela gördüğünüz gibi kayıt olduğunuz üyelikle giriş yapın. Yani ücretsiz yapabileceğiniz kolay görevler ve baya bir görevi mevcut arkadaşlar. Böyle 40 kuruş, 50 kuruş, 1 TL'lik görevler var. Örneğin burada referans görevi var. 1 TL gördüğünüz gibi. Yani bu görevleri yaparak ödeme talebi oluşturabilirsiniz sizler de. Boş vaktinizde böylece para kazanabilirsiniz bu site sayesinde. Burada da gördüğünüz gibi oyun oyna 1 TL kazan görevleri de mevcut gene. Bu arada arkadaşlar zaten her 2-3 günde bir düzenli düzenli görevler ekleniyor. Bazı görevler yenileniyor.
Ve şunu da belirteyim. Burada kupona girdiğinizde arkadaşlar buraya İzzet 1 yazdığınızda sizlere bedava bakiye ekleniyor. Şu an ben kullandığım için bana eklenmez. Burada görüyorsunuz kullanmışım ben. İzzet 1 yazın, kullana basın. Gördüğünüz gibi ben kullandığım için beni reddetti. Daha sonra bakiyenizi topladıktan sonra arkadaşlar bakiye çek bölümüne gireceksiniz. Burada mesela benim daha önce almış olduğum ödemeleri görüyorsunuz. 10 TL ya da 150 TL, 10 TL, 50 TL, 14 TL, 50 TL, 22 TL, 20 TL ve şimdi tekrardan ödeme talebi oluşturuyoruz. 23 yazalım buraya. Akbank'ı seçtik. Evet, bu bilgileri arkadaşlar çekim talebi oluştur yapıyoruz şu an. Evet, gördüğünüz gibi şu an ödeme talebimiz oluşturuldu ve onay bekliyor. Bir sorun yaşarsanız burada destek talebi bölümü de var. Mesela buradan direkt bildirebilirsiniz. Burada siteyi nasıl kullanabilirim, aklınızdaki sorular falan bunları bildirmişler. Nasıl para kazanırım, nasıl para kazanırım, size nereden ulaşırım ya da ödemem ne zaman yatar. Bunları da okuyabilirsiniz aklınızda bir soru varsa. Bu şekilde arkadaşlar boş vakitlerinizde bu siteyi de kullanarak buradan da düzenli ödeme alabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.